Transfer haberi, Beşiktaş Masuaku'nun boşluğunu eski yıldızıyla dolduracak. Yeni sezon kadro planlamasını oluşturan Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Giovanni Van Bronckhorst'u takımın başına geçiren siyah beyazlılar transferde düğmeye bastı. Masuaku'nun takımdan ayrılmak istemesi sonrası sol bek bölgesine öncelik veren Kartal, eski yıldızını kadrosuna katmayı planlıyor. İşte detaylar. Beşiktaş haberleri. Beşiktaş'ta Kongolu sol bek Masuaku ile yolların ayrılması bekleniyor. Yönetimle yaptığı görüşmede ayrılmak istediğini belirten tecrübeli futbolcu için gelecek tekliflerin değerlendireceği öğrenildi. otuz yaşındaki yıldıza Körfez ekipleri ve Fransız takımlarının ilgisi bulunuyor. Yönetimin ise Masuaku'nun yerine eski oyuncusu Rıdvan Yılmaz'ı düşünüyor. Takvimde yer alan habere göre, Glasgow Rangers'ta forma giyen yirmi üç yaşındaki oyuncunun Avrupa'da kalmak istemesine rağmen şartların zorlanacağı öğrenildi. Bu sezon Rangers formasıyla otuz üç maçta görev alan milli oyuncu iki gol kaydetti. Piyasa değeri beş milyon euro olan oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor.